Arkadaşlar şu anda boyum çok küçüldü garip bir şeyler oldu Vallahi arkadaşlar şu anda hemen videoyu durdurup aşağıdan videoyu beğenirsiniz arkadaşlar Ben de tekrar eski halime döneceğim Oha bir şeyler oluyor Like atıyorsunuz bir şeyler oluyor Arkadaşlar like attığınız eski halime geri döndüm Ve daha da arkadaşlar böyle boyum uzuyor Hepinize çok teşekkür ederim Hepinize merhaba arkadaşlar ben Amerigo'yu Minecraft arkadaşlar Efsane videoyla karşınızdayım Ve bugün yanımda Güral var hoşgeldin O değil de Güral'ın saçı yanıyor Gözünüzü kaç Kaç <gülüyor> <gülüyor> Abi ne yapıyorsun Güral gözünü seveyim Ateş üstüne yatmışsın ya Ben de oturayım şuraya da. <laughs> Gel oturalım aga şurada <laughs> bir kamp yapalım yani. <laughs> oh <gülüyor> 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 arkadaşlar bugün e, efsane video ile karşınızda Bu videoyu arkadaşlar sizlerden 10.000 like bekliyoruz. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kılmadı arkadaşlar. Abone değilseniz tamam, değilsiniz. Yani. Kılma abone unutmayın. Ve bugün Gürol arkadaşlar kamp yapıyoruz. Gürol bir televizyon açalım. Gözünü seveyim ya. Açtım gitti Gülüyor televizyonu vallahi. 10 bin like bekliyoruz. Kanka Açam, dur vurayım kanka. Vur ay vur. İki tane şaplak atar şu telefon. <laughs> <Veya, kanka, gülüyor> ne yapıyorsun oğlum bu işte. ne? Giy <laughs> <İşin gülüyor> üstünden <dışında, gülüyor> ne yapıyorsun oğlum böyle? Git iki şaplak at şuna ses açılsın. Kanka, Hiçbir şey duymuyorsun. Hadi. Olmuyor kanka. Nasıl ya? Oh. Dur dur oğlum dur. Osurayım olur ah. eh, haki oldu oldu, oldu. Ya. tamam. <laughs> ya otur bir kamp yapalım. Bu ne? <laughs> Sesin şunu şunun. Dur. Dur, bir kez daha vurayım şöyle. Hadi. Çalıştık çalıştı kanka. Tamam. tamam. otur. Bu ne aga? Abi. Dikkat dikkat dikkat. Son dikkat. Şok gelişme. Herkes bütün halkımız televizyonda toplansın. Bu Batı sahiline tam 8 dakika sonra Slenderman isimler. Slenderman'lar Kaçın kendinizi kurtarın. Çabuk. Çabuk doğudan gelip batıya gidecek. Eğer Bu ne abi? De, sizi. Aa hayır. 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 <laughs> bu ne Oğlum Gürol? Böyle? Oğlum <laughs> bu ne? Öyle. Abi yürü sığınak mığınak yapalım. Buraya geliyor mu 8 dakika sonra? Gözünü seveyim şaka gibi. Ama Ana haber bu. Koş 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 koş. Koş aga koş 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 koş. Gözünü seveyim. Tam 8 dakikamız var. Zaman tuttum abi. Zaman tuttum abi. abi koş abi. Geldi. Abi bununla koruyacağım abi. Trafik şeyiyle koruyacağım abi. <laughs> abi gözünü seveyim. Kanka ben var ya bunu gördüm mü abi? Bu işkence aleti. Bunu kaktüs oturtuyor. Kaktüs büyük kanka. Evet, <laughs> Aa kaktüs şimdi. kaktüs ne? Kaktüs la ka silendirmeni mi korkutacaksın? Gözünü seveyim. Kanka bak ama. Bakayım. İşkence aleti oğlum. Silendirmen korkacak. Bakayım. Üstüne oturtuyorlar. <laughs> bak oturtuyorlar. Abi. kaktüs büyüyünce kanka. Po, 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 po gözünü seveyim aga Kaktüs. Şimdi bir dakika bu ya. ne bu ne abi bir dakika o o çöp kutusuyum çöp kutusuyla mı korusam acaba neyse bir dakika şunlar nerede da kapı her yeri kapı mı yapsam acaba abi aynen öyle bir deli çılgınlık yapsam mı abi, abi sence her yeri böyle kapıyla koruyayım abi evimi Aa, nasıl olur sence kapılar kapılar kırılır oğlum sence iyi olmaz mı abi <laughs> Çocuk, buraya Küçük. konulmuyor. Yaptı ya. bakayım gör anası anında kırılsın. Aga <laughs> uyuz oldum. Neyse normal blok da yapacağım bak uyuz oldum kendime ya. Abi ben buraya çöp kutusu ile koyacağım abi çöp kutusu yapacağım etrafı. Ciddi misin sen? <laughs> bana bak ben ne yaptım? <laughs> aga silendirmen geliyor biz burada troll alıyoruz gözünü seveyim bu ne? <laughs> Kanka bana baksana Bakayım. ya. Bakayım. <laughs> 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 abi gözünü seveyim o değil de ya şu 6 dakikamız var abi. Şöyle tamam şimdi. Ciddi misin? Aga vallahi ciddiyim aga. Şöyle çöp kutusuyla koruyorum abi şöyle tamam. Hem de arkadaşlar hani böyle yemeğimiz falan filan olduğunda sonsa kadar abi böyle çöplerimizi atabiliriz abi. Rahatlıkla o yüzden dolayı çöp kutusuyla direkt böyle duvar çekiyorum. Çin seti yapıyorum ay, çöp kutusuyla. <laughs> şöyle şöyle tamam. Böyle tamam. Bir tane daha yapalım. Hatta bir tane daha normal şey yapalım abi. Normal blokla yapalım. Red yazıyorum buraya. Buradan direkt abi Red Bull yünü al. Günlüğe mi yapsam Şunu tepeye şöyle yap tamam. Şöyle ben küçük Sen, bir yer bak, yapacağım bak aga. Şimdi. Aslında büyük ben Şöyle yapayım. Bak ben, ben ne yapacağım peki? Ne yapacaksın aga? Aga, bak neler Aga, neler gözünü seveyim. Neler neler yapıyorsun. Şöyle. Tamam. Hemen şunu şöyle koyuyorum. Doldur abi, doldur abi. Aga ben ne şöyle ya, bir aga, de... aga o değil de... gücünü göstereceğiz aga. Silendirmeni aga yok edeceğiz aga. Gücümüzü göstereceğiz silendirmene. Adam olacaksın silendirmen. Oğlum sen kimsin <laughs> lan? Oğlum. Sen kimsin Doldur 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 doldur. Yün, yün yapıyorum aga ben. Evim yumuşak olsun diye yünle yapıyorum. Şimdi şöyle. Şimdi abi olmazsa olmazlarımızdan... Ee, bakıyorum... Buradan abi olmazsa olmazlarımızdan şuradan bir tane tuvaletimiz alıyoruz. Ondan sonra banyomuz alıyoruz. Bunlara şöyle alıyoruz abi. Şu havlu olmazsa olmaz, sabun, su ve e, bir tane de şunu alalım tamam. Abi şuraya ben bir banyomu koydum. Ondan sonra şuraya böyle el yıkama yeri koydum. Şuraya sabun koydum abi. <laughs> Gözünü Sen seveyim. seviyorum. Aga vallahi bir dakika şurada daha bir çıkmıştı. Ben çık çık dışarı, çık çık dışarı çık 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 Aga. çık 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 bunu at, at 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 tamam. Aa, buradan bir tane şu tuvaleti aldım. Tuvaletimizi şuraya koydum. Ee, havlu falan filan burada zaten. Buradan böyle şunu aldım. Aga gözünü seveyim. 3 dakikamız var aga. Aga. Aga heyecan yaptım. Abi sen sen beni görsen var ben neler ben full troll yapıyorum. Aga ben de troll yapıyorum ama baksana silendirme de bu çöp kutusuyla mı konur gözünü seveyim. Abi ben tavanı bak bir sen benim tavanıma. Dur bakacağım aga şu şu şeyleri koyayım hemen geleceğim aga dur şunları şöyle al abi. Yemek bayağı lazım arkadaşlar. Burada önemli olan yemek abi. Yemek olmazsa olmazlarımızdan. Şöyle buralara bütün böyle elmaları, havuçları falan filan hepsini depoluyoruz abi. Hepsini. Buraya da bir tane şöyle şundan koyalım abi tamam. Ee, Ondan sonra acilen gel bak. Geliyorum aga vallahi hemen geliyorum. 2 saniye bekle. Ben de panik yaptım vallahi aga zamanımız az. Gözünü seveyim. 2 dakikamız var gerçi. şudur geliyorum. Yapma. Geliyorum. Panik yapmıyorum. Bakıyorum bakalım. Aga bu <laughs> Aga bu ne? Bilerde masalarıyla yapmış. Gözünü seveyim. <laughs> abi ikimiz de birbirimizden böyle troll troll şeyler yaptık. Uyuz oldum. Buraya bir tane evet. masa koyuyorum abi. Yemek masası. Vallahi arkadaşlar bayağı küçük oldu. Yapacak bir şey yok. Vallahi 8 dakika zamanımız var ve e troll yaptık abi. abi Çünkü silindirmen'den korkmuyoruz kaldı, iki abi. silindirmen'den korkmuyoruz. Yar bir 2 dakika kaldı ha. Birazdan gelecek. Birazdan gelecek. Birazdan abi, gelecek. Abi vallahi gelecek abi. Gel. Abi harbiden sesler gel, gel, geliyor değil mi? Sana geliyor mu şu anda? Siz ben hafiften uzaktan bir Bana ses gel. duyuyorum. Şuraya bir top Bana canım, canım abi. sıkıldığında oynarım. Bana geliyor. Eee <laughs> canım sıkılınca oynarım. Öleceksin ölemez <laughs> oynama. Harbiden gözünü seveyim bu his oldum şu anda benim kendime. Bitti kanka. Benim ben benim bitti yani için. Bitti mi aga işin? Hı. Şuraya bir tane şu sandalyeden koyacağım abi. Gözünü seveyim aga be ya. Şuraya bir tane şundan koy. Tamam. Kızartma mızartma artık. Ne olursa artık. Gözünü seveyim. Ondan sonra ne koyabilirim? Buraya bir tane pumpkin koyuyorum abi. Halloween malovun gelir. Canı <laughs> gelecek. Gözünü seveyim ya. Şöyle abi etrafı süsleyelim abi. Sonuçta arkadaşlar bu bizim evimiz. Çöplükten de olsa. Burası bizim evimiz abi. Kötü de olsa <laughs> Ne kadar <laughs> leş gibi bir evimiz leş gibi bir evimiz olsam Sıkıntı yapacak Ev gibisi, bir şey yok Aynen öyle evimiz gibisi yok abi Buraya bir tane cadı şey yaptım Belki aynen. büyüğüm falan filan yaparım Şurayı, Şuraya şura bir tane aynen Süper oldu abi O değil o kadar leş Geliyor oldu ki bakan geldi bitti Abi bitti, bitti. gözünü seveyim aga Geliyor mu cidden Bitti kanka. Bitiyor. Tepeye yani, cam koyacağım bak. Bakayım Aga Son 30 saniye falan galiba bir dakika hemen şu tepeyi görmek için dışarıyı görmek için şöyle cam koyuyorum bazı yerlere Hem Gözünü seveyim abi bu ne? Gün koy bunu Çok çok Şuraya hemen bir tane şöyle cam koydum şuraya da hemen cam abi gelmek üzere galiba gözünü seveyim abi vallahi korktum geliyor mu? Gürol görüyor musun sağ solda hiçbir şey ben şu anda vallahi bir şeyler koymaya çalışıyorum ama Abi ben şu kuşlar uçuşuyor tek havada Telefon koyalım kuşlar uçuyor tamam güzel Telefon koydum <laughs> biri sarar belki <laughs> Bir de şuraya bir tane televizyon koyalım abi, ne kadar sıkışıktan dik leş gibi bir evim oldu ya. Bu, bu ev evim olduğundan dolayı kendimde gurur duyuyorum. Şuraya bir tane televizyon koyalım abi. Televizyon izleyebiliriz arkadaşlar çünkü. Eee, aynen. Burada arkadaşlar ben banyomu yaparken buradan televizyona bakacağım. <gülüyor> <gülüyor> gözünü seveyim. O <laughs> bu ne geliyor, gözünü seveyim bu ne? Abi, abi bu gözünü ne seveyim. Harbiden? O değil senin evin, bilardo'dan falan inşallah kırılmaz senin şeyin ha. O geliyor. Abi bu ne? Gözün sen ikine bir böyle oynuyor. Bu ne böyle lanetli bir şey abi. Hop yukarı aşağı gidiyor galiba. Abi, abi sürekli silendirim ben böyle yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı abi, aşağı. Abi, kırıldı, yemin ederim üstleri, üstleri kırıldı. kırıldı mı? Abi yapma öyle yapma etme. Benim evim güvende çöp kutulu evim güvende kazandım. Sence <laughs> sana bir şey oldu mu? Kanka şu an her şeyim kırılıyor. Abi geliyorum Kanka, yardım, yardıma, yardıma geliyorum lan. Kurtaracağım lan Yok, seni. yardıma gelme. abi yardım geliyorum yapacağım. vallahi geliyorum oğlum. Ya ikimiz önce. Abi çabuk. koş <laughs> koş. Oha. Abi çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar. arkama geldin. O siner yine kırılmış. Abi her elim kırıldı benim ya. Yukarı doğru çık. Yanları falan kırılmış. Abi çabuk yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık. Yukarı çık. Ölüyorum. Ah oh, çıktık, çıktık. çıktık. Gözünü seveyim evlerin yanı falan filan kırılmış. Yukarıdan falan. Oğlum bu ne Ay zehirli? Ya. Yok oluyoruz oğlum. Bu ne? Abi kans, gözünü seveyim. Koş, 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 koş. Benim. Abi öleceğiz galiba. Abi öleceğiz ben galiba. Koyayım. Abi gözünü seveyim. Tepecik abi, tepecik Space'e basmama rağmen ara sıra böyle aşağıya gidiyor gözünü seveyim Koş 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 nefes alalım nefes alalım koş hadi, hadi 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 Ağacın üstüne koş ağacın üstü temiz ağacın üstü temiz Diğer dalga gelmeden Ağacın üstü hadi kurtulalım, kurtulalım kurtulalım abi Ve videoyu bitirelim arkadaşlar Aynen yani. abi Oh, abi o değil de diğer dalga falan gelecek, ölecek. Neyse arkadaşlar, o zaman ben videoyu videonun sonuna gelelim. Daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olduktan sonra arkadaşlar, yani zil işareti, çan işareti arasında bir şey var arkadaşlar. Ondan sonra, kilo ne yapıyorsun beni güldürme. Zil işareti naklişlerini unutmayın, hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.